Cenk sordu mu şimdi Mehmet abiye ben niye tanımamıştım?
Vallahi bilmiyorum abi ya. Mehmet abi niye öyle yaptı?
Ama ayıp değil mi sence?
Ya biraz hoş olmamış tabii yani. Sonuçta o kadar hukukumuz var. Geliyoruz gidiyoruz.
Tabii o kadar hukukumuz var sonuçta. Adam bize dün yaptığını gör. Adam yüzümüze bile bakmadı lan.
Ya Ferdi Bey.
He?
Ferdi Bey.
Mehmet abi ayıp ama.
Ya Ferdi Bey.
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi senin dünkü yaptığın?
Ya kardeş.
Heh.
Şimdi ben dükkandaydım da dün seni görmedim ya.
Gördün Mehmet abi.
E, demek ki ya müşteriye ilgilendim ve mutfaktaydım ben.
Hayır. Sen kapının önündeydin. Yan tarafta.
E, tamam.
Müşterinin önünde. Recep dedi ki, Mehmet abi dedi, berber geldi dedi.
Tamam. He tamam tamam.
Hatırladın
Tamam
Tamam dedi.
mı?
tamam. He hatırladım.
E demin niye inkar ettin o zaman?
He diye unuttum tamam. Kafa kalmış.
E yemin ediyordun Mehmet abi, yeminler ediyordun.
Tamam he, geldin gördüm ben tamam. Tamam abartmasın tamam.
E niye selam vermedin adama?
Yüzümüze bile bakmadın. Ya ben hiç yakıştıramadım sana. Senin gibi milyonların gönlünde taht kurmuş bir adam. Yani ben dün gücendim resmen.
E şimdi tıraşını kötü yaparsan ne yapacağız Mehmet abi?
Büyük ihtimalle öyle olacak. Ağda bile yapacağım bugün.
Neyse o zaman A'dayla ödeşiriz ya, ne yapalım.
Yok ya. Ya. Yok a.
Ağda ile ödeşmemiz lazım.
Sen bırak şimdi adam alay bıraksa sen sen aday bırak şimdi sa, sadece kesimim Amerikan istiyorum em, böyle Emre e, e, Amerikan Em,
Ağda ile ödeşmemiz lazım abi.
Mehmet abi yok, ne Amerikanı ya.
Amerikan Emre Emre e, Amerikan Amerikan Emre tıraşı istiyorum.
E, Emrah gibi.
Ama nasıl istiyorum biliyor musun? Bak şimdi.
Hı.
Şuraya Amerikan, şuraya böyle makası alacaksın şöyle bak. Şöyle.
Tamam.
Şöyle burada arkaya tarayacaksın. Al, bak. Bak bura arka, burada böyle. Anladın? Böyle yani. Bakın görek ben. Çok güzel bir şey yapmak istiyorum. Bir de güzel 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 güzel. Bir de saçta bıyık var şuraya. Şuraya temiz temiz al. Bak uzamış bayağı uzamış.
Ama ağda da yapmamız lazım işte.
Sen bırak istemiyorum bırak. Ne yapacaksın sen istemiyorum ben.
Ferdi abi bir de şurasında bir şey çıkmış ya. O ne öyle?
Bakarız. Onu alırız Mehmet abi sen.
Bu tamam da.
Ya onu bir halledelim ya. O ameliyatlıkta ameliyat yapalım.
Tamam sıkma şimdi sıkma ben, ben alacağım onu.
Şimdi neyle al ya neyle alacak?
He?
Şimdi sen onun tam neyle al? O öyle olma.
Ameliyat yapacak Mehmet abi.
Ya saçmalıyorsun sana.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey. Bu e, onun içinde bunu kessen burada kan olmaz. Olmaz.
Kesmeyeceğim ya.
O ne ne?
Kes, kansız.
E, olmaz öyle olmaz.
Mehmet abi dur hele ya. Her şeye bir karışma.
Arkadaş ne bileyim ben sen de her şeyi bil.
O öyle olmaz.
Bilme ya. Ne bu?
Ya korkma Mehmet abi, bir şey olmaz ya.
Yağ bezesi olmuş. Görüşürüz.
Neyse işte. Ve de o kurur işte. Kaba kaldır o kurur.
Kurumuyor. Kaç aydır orada Mehmet abi, kurumuyor.
Oraya pudra pudra var pudra.
Budur.
Pudrayla kurtaracağım.
Ağdadan korkuyorum, ondan korkuyorum.
Kardeş söyleyeyim mi sana? Can tatlı. Ya.
Seninki ama fazla tatlı Mehmet abi.
Ama canını almayacağız ki.
Ya. Ya. Ca, can tatlı.
Ama canını almayacağız.
Canı almayacak sen sonuçta.
Niye biliyor musun Ferdi Bey?
Hı?
Beni, beni Azerbaycan annem çok evcil yetiştirdi.
Evcil mi?
Çok ev, evcil büyüdüm ben. Ya. Çok evcil büyüdüm.
Ya Mehmet abi sen kedi misin ya evcil büyüyeceksin?
Evet. Çünkü benim annem çok temiz yetiştirdi.
Ne oldu? Dayılık?
Kardeş, en, e, en büyük dayılık efendiliktir.
Allah Allah.
Teşekkür ederim işte.
Tamam mı? Bak bunu unutma, bunu unutma. En büyük dayılık, dayılık efendi. Bence, bence de, bence de kardeşim en büyük, bak bir daha söylüyorum. Bir daha söylüyorum. En, bak bir daha söylüyorum. En büyük dayılık efendiliktir.
Aynen öyle.
Kabadayı da usta ya. Yani ben kralım. Benim bu kadar param var. Hava atmanın bir alemi yok.
Ama tamam da Cihangir niye öyle diyor peki? Buranın kabadayısı benim diyor.
Yalan.
Yok ya Cihangir öyle söylüyor.
E, Cihangir abi kabadayı çünkü. Racon adam.
Cihangir öyle söylüyor. Buranın kabadayısı benim diyor. Mehmet'in dayısı da benim diyor. Senin için öyle söylüyor. Dayı diyormuşum herhalde.
Canyım dayı.
Öyleymiş.
Ee,
<laughs> O ikinci o kendi bilene baksın. Minnacık bileyle mi dayı oluyor?
bilekli olur mu ya da bilekli olur mu iş
Ne bileyim ben?
Ee, ya, e, Ferdi, Ferdi ben sana bir şey diyeyim mi?
ya? Hani yürekliydi iş?
Onu üflesem var ya yere düşer. Ben
Söylemiyor. Ben de buranın dayısı benim diyor.
ya ya niye bu peki?
Sen bile dayı diyormuşsun ona.
Peki bir dakika, peki bir dakika. Bir dakika. Cihangir'in burnu niye bu kadar büyüdü acaba? Tam, acaba neden?
Ne bileyim.
Ee, ya Cihangir'in burnu niye bu kadar büyüdü? Söyleyeyim mi sana niye?
Söyle.
Şimdi yemek bol diye, para bol diye anladın mı? Ayıktın mı? Şımardı. Çay bol diye. Yani, yani lan, lan oğlum. Tamam. Her yerde çay var. Kafeteryalarda, bin, ee, özel sektörde, özel kafeteryalarda, özel lokantalarda, mesela lokantalarda, kafeter, kahve, kahve ve lokantalarda her yerde çay var. Mesela tatlı, adam pastanın tatlı, orada da çay var. Sorun ne? Orada da çay var.
Çayla ne? Konunun çayla ne alakası var Mehmet abi?
Ne bileyim ben şimdi çay niye
Nasıl,
Konunun çay
gidiyor?
nasıl?
konunun çayla ne alakası var?
Tam ya nasıl, nasıl?
Cihangir abi kabadayı diyor, sen çay diyorsun Mehmet abi, ne alaka?
Ya şimdi Cihangir senin üstünde bir kabadayı değil mi? Sana posta koyan adam değil mi?
Kardeş, e, demin de e, kardeş, demin de ben ifade ettim. Ferdi Bey, ben demin de ifade ettim. En büyük kabadayılık, kabadayılık efendiliktir. Efendi olursan her yerde sevilirsin.
Çok güzel konuştun Mehmet abi.
Ya, ya, niye ya? Bak, efendi olursan her yerde sevilirsin. Ama baktın ki insanların ters bakın, kötülük ediyorsun. O ya siktir gidin sen gibi der. Ama ben diyorum ki güler yüz, tebessüm, her yerde sevilirsin.
Evet.
Doğru söyledin Mehmet abi.
Ya Cenk Bey.
Sana katılıyorum.
Cenk Bey böyle boş konuşmalarla olmuyor. Tamam mı canım benim?
Ne diyorsun? Bana niye taş atıyorsun şimdi? Ben ne dedim ya?
Atarım tabii.
Ben ne dedim ya?
Sen, e, atarım tabii. Sen, atarım da sen şöyle bir şey.
Heh.
E, sen bana bir şey dedin falan yok da ben ama ama konuşmasını bilmezdim.
E bana niye taş atıyorsun? Niye, ne dedim ben ya?
Ya bilmem. Ya ben benim gibi konuşamıyorsun sen.
Ha, ne dedim? Ne dediğimi söyle.
Benim estağfurullah, estağfurullah değil mi?
Genç, şimdi genç, genç olduğu için gen, genç ya idare edecek.
Ve zaten o çocuk dün çocuk. O dünkü çocuk Cenk.
İdare edecek. Allah Allah.
E tabii. E, e, ka, e, yaş kaç Cenk senin?
Yok lan nerede varsa yaşı gene büyük.
yirmi altı.
Ya.
Baksana adam
E, ar, e, elli iki yaşında ne kadar, ne kadar var?
yarı yarıya.
Ya ya bak ya.
Ama sonuçta çocukluğu kalmamış.
<laughs>
Evet.
Ya e, Cenk Bey değil mi?
Evet.
Eğer kafanda algıladıysan sıkıntı yok.
<laughs> Niye?
Ben, sen bana bir şey yaptın demiyorum ben sana.
<laughs> Ama ne bileyim, bir böyle bir laf çarpıyorum, bir taş atıyorum, bir şey oluyor.
Hayır, hayır e, Cenk Bey, ben sana öyle bir şey e, yaptın demiyorum.
Tamam peki öyle değil.
Ya cahilliğine bağışla Mehmet abi.
Ki, ki ben burada çocuk falan değilim.
Ben de değilim burada çocuk ama.
Ha, e, tamam ben sana çocuk demedim.
<laughs> Tamam Mehmet abi öyle diyorsan öyle olsun, tamam. Ben susarım.
Anla, anlamadım iş niye oraya kadar geldi.
Valla ben de anlamadım. Bana bana niye döndü konu?
Şimdi kardeş, e,
<laughs> Cihangir abi kabadayıydı, ben bir ara ne ara şey oldum burada.
şimdi kardeş e, değil mi? Dediğim gibi en büyük kabadayılık efendiliktir.
Evet.
Efendi olursan her yeri seversin. Sen bile seversin. Bak sen bile seversin.
Peki Cenk efendim. Mehmet abi, Cenk nasıl biri?
Yanlış. Güzel güzel insan.
Efendi mi?
Bir efendi. Ger gerçekten konuşmasını bilen insana saygı
Saygı.
Teşekkürler abi.
var.
Ulan demin adamı çocuk ettim konuşmasını bilmiyor dedin bilmem ne dedin.
Bir hani yok e, yok o değil, öyle değil değil.
Hı.
Hani ben e, a, öyle değil. Hani ben güzel konuşuyorum ya, onu diyorum ben.
Evet sen güzel konuşuyorsun.
Ha onu diyorum ben. O amaçla.
Birçoğumuz senin gibi konuşamayız Mehmet abi. Sen işi biliyorsun.
Değil, değil mi?
Evet.
Evet, e, yapabilirsin ya.
Ya zamanla biraz ama tecrübe lazım.
Yapabilirsin. Ee, ben nasıl konuşmam nasıl benim?
Güzel seninki çok güzel.
E, ya, e, Cenk Bey yapabilirsin.
Zamanla işte tecrübe ama.
E,
Askere gitmiş mi arkadaş?
e, arkadaş e, Cenk Bey
Orada.
Cenk e, talebe okuyor. E, aynen öyle. Cenk okuyan bir insan talebe.
Evet.
Talebe.
O parası bile yok. Parası bile yok.
O niye şimdi öyle dedin? <laughs>
Şş, bana, bana bırak.
He tamam.
Ha, evet o okuyor tabi.
Parası, parası da mı var?
Var mı para?
Yok abi nerede para var mı bizde? Nerede?
Var mı para?
Yok para Mehmet abi, nerede para ya? Sıfır.
Mehmet abi eğer bu adamın parası yoksa bu ayıp senindir.
Parası yok.
Ama bu ayıp senindir.
Yok Mehmet abi veriyor bana ya gelip.
Benim olsun, ayıp benim olsun.
Elinde olunca elinde olunca veriyor.
Onun ayıbı benim olsun.
Heh, sağ ol Mehmet abi.
Biz hiç olmazsa ayıbını örterim ben onun.
Heh canımsın. Sen var ya bir tanesin ya.
Ayıbını örterim ben.
Sen.
Param varsa ben onun ayıbını örterim boş.
Heh sen benim canımsın ya.
Bir insan konuşma bilsin.
İşte bu ya. Vallahi billahi.
Bu
Gerçekten Mehmet abi.
Çok güzel konuştun.
Kıllı şeref, şeref onur var.
İşte bu.
Mangal gibi de girecek.
Ha?
Gençtir, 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 gençtir akıdır.
Canımsın. Canımsın. İşte bu.
Gençtir akıdır, tamam mı?
İşte bu. İşte bu.
Gençtir. Ben bir gencin kalbini kırmam. Niye biliyor musun? Cenk, bir zamanlar ben de senin gibiyim böyle.
Ha?
Coşuyordum. Elhamdülillah Rabbil Alemin çok şükür.
Ama dün benim kalbimi kırdın.
Tamam.
Kırdın.
O kadar da olur Ferdi abi. O kadar da olsun yani.
Tamam, o tamam.
Ama bir hukukumuz var.
Tamam, te, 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 telafi ederiz.
Evet, telafi ederiz.
Nasıl?
Bir tatlı ikram bizim al, Cenk, bizim Allah'a can borcumuz var.
Bizim günahımız insan olmaktır. Ha?
Tek Allah'a can borcumuz var.
Aynen öyle. Bir de Mısırcıya bir yirmi lira borcumuz var ama o önemli değil.
Bitti gitti.
<laughs>
Ama ha Ferdi abi de burada Cenk, Cenk. Şimdi şöyle bir şey. Ya aç bura bizi, aç bura. Aç bura. Evet, aç bura. Şunu bir sıkayım mı? Dur dur yok. Pantolonu aşağıya şu pantolonu.
Kemeri sık kemeri.
Yok iyi tamam dur.
Kemeri sıkman lazım.
Dur biliyorum ben dur.
Kemeri dışını sıkman lazım.
Dur dur abi dur.
Kemeri sıkacağım. Öyle tutmaz.
Sen de fazla gülme. Ya ben gülme, ben sen gül.
Senin hayranların işte.
Gül.
Biz seni sevdiğimiz için gülüyoruz zaten.
Tamam, e, gülme tamam. Evet, e, açık bırak. E, açık. E, açık bırak. Buradan e, Ferdi Erkek Kuaförü'ne çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, işi gücü rast gelsin. Allah ona bol bol müşteri versin.
Teşekkür ederim.
E, konuşmam nasıl?
Çok güzel.
Evet, e, tekrar ediyorum. Buradan Ferdi Kuaför'e çok çok teşekkür ediyorum. Güzel e, fantazi tıraş etti beni. Amerikan tıraşı ve sakalıma güzel güzel aldı. Buradan çok sonsuz teşekkür ederim.
Yağ da alsaydık güzel olurdu.
E, buradan, e, buradan Ferdi Bey'e sonsuz teşekkür ederim.
Bir de yüz lira ver Ferdi abiye.
Ben de teşekkür ederim.
Ve e, ve Allah ona bol bol müşteri versin.
Amin. Sana da.
yüz lira.
Param yok benim.
E nasıl oldu? Tıraş olduk. <laughs> Tıraş olduk para.
O Ferdi Bey'e teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı
Ben teşekkür ederim.
Ya teşekkür para etmiyor ama işte onu nasıl yapacağız?
Ya etmiyor tabii biliyorum. Abi verdi verdi.
Vermedi ki. Vallahi vermedi.
Verdi. Borcumuz olsun.
<laughs>
Bak gel.
E hani Allah'a borcumuz vardı bir tek?
Ha, hadi yallah hadi yürü.
Nerede ölür gidersen?
Hadi.